Evet, bakalım yeni aldığımız desteremizle nasıl bir kesim yapacağız. Evet, görüldüğü gibi paçamızı bu şekilde kestik. Ve devam ediyoruz. Böyle keserek devam ediyoruz. Evet. Tenceremize suyumuzu doldurduk. Görüldüğü gibi sirke koyuyoruz. Herhangi bir bakteri varsa temizlenmesi için ötmeleri içine koyuyoruz. Paçalarımızla beraber. Hem takım mikrop varsa gitsin diye hem de bir temizliği olsun diye. Bu şekilde. Güzelce tekrar suyla yıkayacağız tabii ki. Evet, 2-3 saat bu şekilde kalacak. Hem donları çözülecek hem de mikroplardan arınmış olacak. Yaklaşık 2 bardak görüldüğü gibi sirke koyduk. Daha sonra güzelce temizliğini yapacağız. Ve ondan sonra pişme aşamasına geçeceğiz. Ama önce sirkeli suda beklemesi gerekiyor. Evet, sirkeli suyla temizlemiş olduğumuz paçalarımızı güzelce yıkadık. Temizledik. İçerisine soğanını, sarımsağını koyduk. Yaklaşık 12-13 saat bu şekilde pişecek paçalarımız. Sonucu göreceğiz inşallah. Daha sonra kemiklerinden ayrılması ve temizlenme işlemi olacak. Yani yaklaşık 2 günümüzü alıyor paçayı hazırlamak.
Dün gece saat 8'de koymuş olduğumuz dana paçamız daha hala kaynamakta ve daha bir iki saat daha pişmek durumu var. Şöyle görüldüğü gibi etler dökülüyor ama daha da tam kıvama gelmemiş. Biraz daha bekleyeceğiz. Şöyle bakayım. Evet. Daha şöyle tuttum mu şakır şakır sıyrılması lazım. Şu fena olmamış, şu fena değil. Görüldüğü gibi bakın hemen kemiğinden sıyrılıyor. Daha da pişmesi lazım. Bir iki saat daha pişerse tam kıvamına gelecek. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Daha hazırlıklarını yapacağız. Daha bunların temizlenmesi var. Temizleyeceğiz. Evet. Şöyle bir daldırıyoruz. Görüldüğü gibi etlerimiz lokum gibi olmuş. Artık kendiliğinden kemiklerinden ayrılıyor, dökülüyor. Gördüğünüz gibi kemik çıkmış. Bu şekilde pişmiş olacak. Şöyle bir kaldır. Oo, maşallah maşallah maşallah. Kendiliğinden sıyrılıyor görüyorsunuz. Aldınız mı? Şapır şapır dökülüyor etler. Maşallah maşallah bak. Hemen sıyrılıp çıkıyor. Tam kıvama gelmiş. Kemikler kendiliğinden dökülüp çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde kemiklerimiz de kendi kendine dökülüyor artık. Akşama şimdi işe gideceğiz. Akşama temizleyeceğiz. Akşama temizlik işi var. Kemiklerinden ayırma işlemi yani. Evet, görüldüğü gibi kemiklerden ayırmış olduğumuz etlerimizi doğradık, hazırladık. Suyunu da terbiyesini verdik. Gayet terbiyeli, akıllı bir su oldu. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Kaynayacak. Güzelce. Kaynadıktan sonra etlerin içine ilave edeceğiz. Ondan sonra bir taşım daha kaynatacağız. Ondan sonra çorba hazır. Artık ne zaman yiyeceğiz? Onu ben de bilmiyorum. Şu benim sıkışık işlerim bir bitsin. Atacağız dolaba. Dolapta bu keratinden dolayı donuyor. Ondan dolayı bir sıkıntı olmayacak. Getireceğiz. Orada ısıtacağız. Evet, çorbamız mükemmel derecede mükemmel oldu. İnşallah arkadaşlarımıza da içmek nasip olur. Yüksek ihtimal Perşembe günü çalışmayacağım. Perşembe günü inşallah bakalım bir çorba festivali yapacağız.